Selam millet, hoş geldiniz. Bugün teknoloji dünyasında en çok konuşulan konulardan birine değineceğiz. MacBook mu alınmalı yoksa gaming laptop mu? Huawei Matebook ile MacBook arasında nasıl bir mücadele var? Genel kullanıcı açısından hangisi daha avantajlı? Tüm bu soruların cevaplarını gelin birlikte cevaplayalım. Öncelikle MacBook'lardan bahsedelim. Apple, MacBook serisiyle şık tasarım, sağlam yapı ve müthiş bir ekosistem sunuyor. macOS'un optimize edilmiş yapısı sayesinde grafik tasarım, video düzenleme ve yazılım geliştirme gibi işlerde gerçekten rakipsiz bir performans ortaya koyuyor. Ancak oyun performansı söz konusu olduğunda MacBook'lar genellikle arka planda kalıyor. Yani eğer önceliğiniz oyun oynamaksa gaming laptoplar sizlere çok daha güçlü grafik kartları ve işlemci gücü sunuyor. Gaming laptoplar özellikle yüksek performans gerektiren oyunlar ve üç D modelleme gibi işlemler için tasarlandığından donanım açısından oldukça iddialı. Fakat bu yüksek performans genellikle daha kısa pil ömrü ve daha ağır yapılar anlamına gelebiliyor. Yani amacınızın ne olduğuna göre seçim yapmak gerekiyor. Eğer profesyonel işlerle birlikte ara sıra oyun oynuyorsanız iki dünyanın da avantajlarını düşünmek önemli. Şimdi de Huawei MateBook'a bakalım. MateBook özellikle tasarım ve fiyat performans dengesinde oldukça başarılı bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Huawei, MacBook'un premium segmentine rakip olabilecek modeller sunuyor. Tasarım olarak şık, ince ve hafif yapısıyla dikkat çeken MateBook aynı zamanda güçlü performansıyla da iddialı. Ancak burada önemli bir nokta var. macOS'un sunduğu optimize yazılım deneyimi ve Apple ekosistemi. İçerik üreticileri ve profesyoneller için büyük avantaj sağlıyor. MacBook ise Windows tabanlı olduğu için çok yönlülük ve esneklik sunuyor. Fakat yazılım optimizasyonu ve pil yönetimi açısından MacBook'un gerisinde kalabiliyor. Peki genel kullanıcı hangisini tercih etmeli? Eğer sizin önceliğiniz günlük kullanım, uzun pil ömrü, şık ve taşınabilir bir cihazsa MacBook tam da size göre olabilir. Apple'ın sunduğu ekosistem sayesinde iPhone, iPad gibi cihazlara entegre çalışmakta ayrı bir keyif veriyor. Öte yandan eğer oyun oynamak, yüksek grafik performansı gerektiren uygulamalar ya da esnek donanım özellikleri arıyorsanız gaming laptoplar size daha uygun olacak. Huawei MateBook ise bütçenizi çok sarsmadan hem iş hem de eğlence ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz kompakt ve modern bir alternatif sunuyor. Bir diğer merak edilen nokta, gaming laptopların sunduğu yüksek performansı MacBook'lar yakalayabilir mi? Burada önemli olan tamamen kullanım amacı. MacBook'lar profesyonel yazılım ve yaratıcı işler için optimize edilmiş durumda. Ancak gerçek anlamda oyun performansı ve yüksek kare hızı gibi konularda gaming laptoplar öne çıkıyor. Yani eğer gününüzün çoğunu video düzenleme, programlama veya grafik tasarım gibi işlerle geçiriyorsanız MacBook'un sunduğu stabilite ve pil ömrü çok avantajlı.
Fakat eğer ağır oyun performansı ve esnek donanım yükseltmeleri sizin için önemliyse gaming laptoplar daha iyi bir seçenek sunuyor. Pil ömrü konusunda seçim yaparken göz önünde bulundurulması gereken önemli noktalardan biri. MacBook'lar optimize edilmiş işletim sistemi sayesinde genellikle uzun pil ömrü sunuyor. Seyahat halindeyseniz veya şarj derdi yaşamadan çalışmayı tercih ediyorsanız MacBook bu açıdan oldukça karlı. Gaming laptoplar ise güçlü bileşenlere sahip oldukları için pil ömrü konusunda sıkıntı yaşayabiliyor. Çoğu zaman performanstan ödün veriliyor. Huawei MateBook ise orta nokta konumunda. Hem performans hem de pil ömrü dengesi açısından tatmin edici sonuçlar veriyor. Yani kullanım senaryonuza göre hangi cihazın pil yönetiminin size daha uygun olduğuna karar vermelisiniz. Özetlemek gerekirse MacBook, profesyonel işler, uzun pil ömrü, entegre ekosistem ve optimize yazılım deneyimi arayanlar için ideal. Oyun performans söz konusu olduğunda biraz geri planda kalıyor. Hatta bayağı bir geri planda kalıyor. Gaming Laptop. Özellikle oyun ve yüksek grafik performansı gerektiren işlemler için tasarlanmış fakat pil ömrü ve taşınabilirlik açısından bazı fedakarlıklar gerektirebilir. Huawei MateBook. Fiyat performans dengesinde tatmin edici, hem iş hem eğlence amaçlı kullanımda başarılı. Ancak ekosistem ve optimizasyon konusunda MacBook kadar iddialı değil. Hangi cihazı seçeceğiniz tamamen sizin ihtiyaçlarınıza, bütçenize ve kullanım alışkanlıklarınıza bağlı. Umarım bu sohbet karar verme sürecinizde size yardımcı olmuştur. Siz hangi cihazı tercih ediyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.